Bugün ise gıda atığı farkındalık ve bilinçlendirme seminerlerinin ilki olup öğrencilere yönelik verilecek olan eğitimlerle diğer bir proje çıktımızın başlangıcını vermiş bulunuyoruz. Yine bu seminerlerimiz 22 Şubat'ta kamu kurum ve kuruluşlarına, 24 Şubat'ta da çiftçi yerel restoranlar, çiftçiler, yerel restoranlar ve yerel üreticilere vereceğimiz eğitimlerle bu faaliyetlerimizi tamamlamış olmayı planlıyoruz.
We are planning to our studies with,
Yine projelerimizin çıktılarından bir diğeri ise İngiltere'deki Sheffield Belediye'mizle yapacağımız kıyaslama faaliyetiyle belediyemizin ilgili personelinin iyi uygulama örneklerini daha iyi görmesini sağlayarak benzer süreçlerin Afyonkarahisar Belediye'mizde de uygulanmasını sağlamayı planlıyoruz.
and we are planning as a
Bu kapsamda sürdürülebilir bir dünya için gıda atığına hayır diyoruz ve projemizi destekleyen İngiltere Büyükelçiliğine çok çok teşekkür ediyoruz.
In this context, we say no to food waste, and we
Projemizde ilk olarak şehrimizde yaşayan gıda üreticileri, yerel restoranlar ve gıda zincirinde yer alan diğer kurum kuruluşlara gıda atığı farkındalık anketi yaptık ve ilgili paydaşlarımızın gıda atığı çerçevesinde mevcut durumunu ortaya koyan detaylı bir rapor hazırladık.
In the project, first of all, we conducted a survey to local food producer and the related stakeholders as a pretest to draw a map line, how to increase their level of awareness about food waste management.
Diğer bir proje çıktımız ise belediyemizde geri dönüşüm çalışmalarına rehber olması için gıda atığı yol haritası oluşturduk.
And then we created a roadmap to conduct us to the food waste in our municipality.
Şu anki mevcut durumumuzla gelecekte hangi durumda olmamız gerektiği arasındaki farkındalıkları görüp bu çerçevede gerekli adımları atarak gıda atıklarını daha verimli ve etkili bir şekilde dönüştürmeyi planlamaktayız.
We are planning to recycle the food waste as effectively as we can in the help of seeing our current position and planning our future situation.
Bugün ise gıda atığı farkındalık ve bilinçlendirme seminerlerinin ilki olup öğrencilere yönelik verilecek olan eğitimlerle diğer bir proje çıktımızın başlangıcını vermiş bulunuyoruz.
And today it's our first step about the awareness and the effectiveness of food waste for the students, and it's the kick of our first seminar for students.
Yine bu seminerlerimiz 22 Şubat'ta kamu kurum ve kuruluşlarına, 24 Şubat'ta da çiftçi yerel restoranlar, çiftçiler, yerel restoranlar ve yerel üreticilere vereceğimiz eğitimlerle bu faaliyetlerimizi tamamlamış olmayı planlıyoruz.
We are planning to our studies with public employees on the 22nd of February, and we will planning a new study as new seminar for farmers and local food producer and local restaurant manager on 27th of February. And we will go on with the other stakeholders, and we are planning to complete our studies.
Yine projelerimizin çıktılarından bir diğeri ise İngiltere'deki Sheffield Belediye'mizde yapacağımız kıyaslama faaliyetiyle belediyemizin ilgili personelinin iyi uygulama örneklerini daha iyi görmesini sağlayarak benzer süreçlerin Afyonkarahisar Belediye'mizde de uygulanmasını sağlamayı planlıyoruz.
And we are planning as another output to visit Sheffield Municipality as our public employee. We want our public employee to see the best application in Sheffield measure.
Bu kapsamda sürdürülebilir bir dünya için gıda atığına hayır diyoruz ve projemizi destekleyen İngiltere Büyükelçiliğine çok çok teşekkür ediyoruz.
In this context, we say no to food waste, and we really thankful to respected Undersecretary of England Embassy.
Çok çok teşekkürler.
I am really thankful to you, Mariana, dear Mariana Young.
Başkanımıza konuşmaları için çok teşekkür ediyoruz. Şimdi sözü İngiltere Büyükelçiliği Müsteşarımız Sayın Mariana Young'a vermek istiyoruz. Arz ederim.
And now we will listen, dear Undersecretary of England Embassy, Mariana Young.
Thank you. Dear Mayor, dear Secretary General, dear project team, students and participants, good morning.
Sayın Belediye Başkanı, katılım ajansları, sayın öğrenciler, hepinize günaydınlar diliyorum.
It's a great pleasure to join you virtually today to open this series of seminars on managing food waste that have been supported by the British Embassy.
Bugün sizlerle sanal olarak British Embassy tarafından desteklenen projenin açılış konuşmasında bulunduğum için çok mutluyum.
The British Embassy is pleased to be supporting these activities as environmental protection is one of the UK's top foreign policy priorities.
Çevre konuları İngiltere Devleti'nin birinci önceliği olduğundan dolayı sizin projenizi Büyükelçilik olarak desteklemekten büyük bir mutluluk duyuyoruz.
The British also really love good food and hate to waste it. And therefore it's fitting that this project focuses on promoting sustainable food waste management systems in Afyonkarahisar, a UNESCO city in the field of gastronomy.
İngilizler elbette ki iyi yemekleri sever ve bunların atık olmasından hoşlanmazlar. Bu nedenle sürdürülebilir bir atık sisteminde UNESCO şehirlerinden biri olan Afyonkarahisar'da yapılmasından sevinçliyiz, mutluyuz.
Turkey is rightly famous for its food, and this project gives us the opportunity to share best practices and experience about the way to manage food correctly and minimize waste.
Türkiye elbette yemek alanında oldukça meşhur bir ülke. Bu proje sayesinde fırsat ve tecrübe paylaşarak gıda atıklarını minimize, en aza indirmekte biz sağlayacağız.
This project is very timely too. During the COVID pandemic, there's been increased focus on environmental issues and climate change.
Elbette ki bu proje hem pandemi döneminde hem de iklimsel dönemde zamanında yapılmış bir proje olarak karşımıza çıkmakta.
People have realized that there's a need for urgent action to address sustainability issues and help protect our economies, societies, and cultures.
İnsanlar sürdürülebilir bir dünya için ekonomimizi ve kültürümüzü teşvik etmenin de farkında olmalılar.
It's therefore very encouraging to see so many people taking part in these seminars, and I think we all recognize the need to work together to better manage our resources and reduce waste.
Yani bu kadar çok kişinin bu projede, bu seminerde katılım göstermesi